Efendim merhabalar, nasılsınız?
Cesaret ister.
Değil mi? Gündemde birçok şey var abi. İşte yeni yılla birlikte birçok yine konu tartışılır oldu. Bir yandan emekliler şikayetçi, asgari ücret, işte ev kiraları, adalet, birçok şey var gündemde. Halkımızın gündemi ne diye soruyorum abi. Bir vatandaş olarak sizin gündeminiz nedir?
Vallahi e, hakikaten de geçim zorlaştı yani.
Maalesef.
Maalesef ekonomi zorlaştı. Ama e, dünya genelinde de böyle bir durum var. Biraz da kanaat edeceğiz. Dişlerimizi sıkacağız ki etrafı kontrol edeceğiz. Yani savurganlığa fırsat yok.
Şimdi dünya genelinde bu var diye Kendine Muhabir, bağımsız kanal abi.
Hangi kanal sizin? Hı hı.
Dünya genelinde bu var diye ben çok duyuyorum da. Hani bakıyorum şimdi istatistiklere, resmi verilere bakıyorum da.
Hı hı.
Dünya genelindeki verilere baktığım zaman Türkiye'deki enflasyon dünya ortalamasının çok çok üstünde.
Üstünde, üstünde. E, e, aynı durumda bizim para değerimiz de bunun üstünde biliyorsun, e, yıpranıyor yani. E, her şeyi kendimiz üretemediğimiz için her şeyi dıştan alırsan kolundaki saat bozulur, parça dıştan gelirse e tabii ki bu olacak yani. Biz bu üretime mutlak surette zorunlu olarak geçmemiz lazım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi, sağ olun. Gündeme dair halkın yorumunu alıyorum. Bir vatandaş olarak gündeminizde ne var? Size soruyorum. Sizin gündeminiz nedir yani?
Vallahi şu an hatun var. Hatun hastaneye getirdim onunla.
Aa, geçmiş olsun abi.
Eyvallah, eyvallah.
Neyi var abi?
Rahatsız. Ameliyat olacak ha. Çok sağ ol.
Abi ben sizi tutmayayım o zaman. Çok sağ olun.
Eyvallah, çok sağ ol.
Görüşmek üzere, iyi günler. Gelin amca sizle konuşalım. Sizlerin derdini dinliyorum amca. Vatandaşın gündemi ne diye araştırıyorum. Bir vatandaş olarak gündeminizde ne var amca?
Geçim sıkıntısı, emekliyiz, maaşlarımız o kadar.
Birçok vatandaş bunu söyledi bugün.
Evet öyle maalesef.
Niye ekonomi? Yani neden bir işte emeklisiniz, tatile gitmek, dinlenmek, hobilerle ilgilenmek yok da ekonomi var?
Ya onlardan onlardan vazgeçtik de e, yani ülkenin durumunu da düşünüyorum yani şu anda bir, bir nevi savaştayız. Yani belli olmuyor ama her gün uçaklar kalkıyor. Bu kadar işte depremzedelere, o kadar evler yapılıyor, şey diyor falan. Bunlara devletin artık yani bir yerden kısması lazım. Bu da emekliden ve de şeyden işte mutfağa çok büyük yansımadı oldu bunların. Artık efendim
Doğru mu peki bu uygulama abi? Yani emekliden kesilmesi, emekliye yansıması mı doğru olan?
hayır, doğru değil. Yani sırf emekliye değil, bütün insanlara yansıdı. Ha bakıyorsun etrafa bakıyorsun da demek ki yani demek bir geçim sıkıntısı herkeste yok. Belli bir kesimde var. Kazanan çok kazanıyor. Fakir her zaman fakir, zengin daha çok fakir oluyor.
İşte problem bu. Orta kesim yok artık.
Demek ki yönetimde, yönetim, yönetimde bir hata var.
Makas açılıyor.
E, ya da sistemde bir hata var. Yoksa onun dışında Türkiye'de bakıyorum da yokluk var mı diyenlere, açız diyenlere ben kızıyorum yani. Aç, açız. Ben mesela şimdi emekliyim, tek maaşla hem ev kirası ödüyorum. Kalan parayla da bir ay geçiniyorum. Öyle de düşün. Yani bana, bana ben şimdi kiraya yüzde altmış zam yapılacak beşinci ayda. Ha, maaşıma da yüzde on beş zam geldi. yüzde on altı zam geldi. Burada bir adaletsizlik var. Ha, ama bunu kabulleneceğiz Türkiye şartlarında. Öyle devam ediyoruz.
Kabullendik diyorsunuz.
Başka çaremiz yok. Başka ülke yok bizim işte. Ülkeme, ülkem için her şeye katlanmaya da hazırım her zaman.
Ama siz olmazsanız, millet olmazsa ülke olmuyor abi. Önce millet. Yani Allah millete zeval vermesin ki de- devletimiz ayakta kalsın.
Toprağım, toprak, toprak, toprağım, toprağım olmasa da yani vatanım olmasa da ben olmam yani.
Yani ben yüksek maaş alırsam vatan elden gider mi diyorsunuz abi? Ben anlamadım <laughs> tam olarak ama.
Hayır, hayır.
Bununla bir alakası yok bu.
Ben emekli ol, emekli olduğumda asgari ücretin iki üç misli maaş alıyorum. Şu anda asgari ücretle beraberim.
Tamam, niye bu duruma geldi emekli abi?
İşte yönetimden yanlış ekonomik politikalar ve dünyanın bu depremler yaşamamız, savaşlar olması, bu P K K'ya yapılanlar. Bir de e, Amerika'nın bu şeylere çok parmağı var.
Dış güçler diyor.
Dış güçler var, var Amerika'nın, yani bu e, görünen köy kılavuz istemez. Yani Amerika Türk, Türkiye'de istediği zaman darbe yapıyor. Bizim çocuklar başarılı diyor biliyoruz. Ee, Kenan Evren çıkıyor. Biz çok sevindik ihtilal olduğunda. Ama bizim çocuklar başarılı diyen Amerika'ya bakarsan ve bu işin olgunlaşmasını bekleyen de Kenan Evren, yani darbeyi yapmak için ortamın tam pişmesi, yani vatandaşın tepki göstermemesi için bekleyen de şey. Demek ki bu dışarıdan idare ediliyor. Bizim Türkiye'de bizim başımızdakiler bizi idare etmiyor. Dışarıdan onlar yönetiliyor. Ben öyle görüyorum.
Şunu merak ediyorum. Gündemde bir de seçim var. İşte erken olsun, zamanında olsun. Erdoğan da bunu ileri sürdü. Sandık gelsin şeyleri konuşuluyor. İmamoğlu da bunu söylüyor. Muhalefetin de gündemi bu seçim. Bugün bir seçim olsa, önünüzde sandık olsa nasıl hareket edersiniz abi? Oyunuzu hangi partiden yana kullanırsınız veya, veya hangi adaydan yana?
Ya şimdi onu şeyleri, bu mitingleri falan veyahut da televizyonda konuşmalarını falan dinleyip de öyle görüyorum. Şu anda benim Türkiye'ye iktidara gelip de ben bu işi Türkiye'nin ekonomisini düzelteceğim diyen bir adamı görmüyorum. Zaten öyle bir vaatte de bulunmuyorlar. Çünkü o da kötü duruma geldi yani şu anda.
Ekonomi o kadar kötü duruma geldi diyor.
Ee, he?
Son seçimde kime vermiştiniz abi? Son seçimde kime vermiştiniz?
Söylemesem iyi olur ama e, iş, hayır, İşçi Partisi'ne verdim.
Erdoğan.
Türkiye İşçi Partisi'ne. Ben Karayollarından emekli oldum, İşçi Partisi'ne verdim.
Şu an kararsız.
Yani ama kararsız, hayır, onda, onda bir şey yapmayacağına inanıyorum yani. Ee, onu oyun boşa gittiğini bilerekten verdim.
Değişim için.
Evren işer diye. Yani ondan da bir şey çıkmayacağını biliyordum.
Öyle gözüküyor. Muhalefetten pek umutlu gibi durmuyorsunuz.
Hayır. Muhalefette de şimdi bir şey söyleyeyim. Ben e, yeni genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra genel başkandan çok şeyler bekliyordum ama adamın televizyona çıkıp da ilk söylediği laf Osman Kavala'nın, bilmem Öcalan'ın serbest bırakılması, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması. Bunlar suçluysa kanunlarla, bunlar suçlu bulunduysa sen onlara neye sahip çıkıyorsun?
Öcalan serbest bırakmış.
Ben başka bir ben bir şey demesini beklerdim. Ben gelirsem iktidara emekliyi kalkındıracağım, köylüyü, işçiyi kalkındıracağım, onları canlandıracağım, çiftçiye, köylüye destek vereceğim demelerini beklerken bana onları bahsediyor. Ya onlar kanunen ceza almış. Ha sen geçtiğinde onların hakimden yanlış karar verirse onu düzelttirebilirsin. Ama sen ilk çıktığında onu söylersen ben senin arkanda niye geleyim? Ben çok mutluydum ondan yani şey Kılıçdaroğlu gidince.
Şunu merak ediyorum abi. Muhalefetten evet umutsuzsunuz şu an için. E, iktidarda da pek ışık görmüyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Görmüyorum.
E, çok klasik bir soru. Berberde, kahvede yıllardır birbirimize sorduğumuz soru. Ne olacak memleketin hali abi?
Ya vallahi rastgele. Belki de boş açacağım yani oyu. Öyle olursa ya aynı ekipler olursa boş bir atabilirim yani. Daha yakın mı seçim yok. Seçime daha üç dört sene var.
Şu an için belli değil. Yani erken olması da bir muhtemel. Tabii bilmiyoruz.
E zaten bir şey söyleyeyim. Benim gördüğüm Tayyip Erdoğan'ın kafası çalışır. Çünkü çok çok yani bir şey bulur. Şu anda seçim olsa belki gene Tayyip Erdoğan kazanabilir. Çünkü bu Ne o? Bu Suriye meselesinde falan biraz oyu yükselmiş olabilir.
Tabii tartışılır.
E, ben tarafsız gözle bakıyorum. Yani ben, ben herhangi parti, partiliğim falan yok.
Çok iyi anlıyorum.
Oldu. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederim amca.
Ben sağ olun. Rica ederim. Sağ olun.
İyi günler dilerim. Sağ olun. Alalım mı amca sizin yorumlarınızı da?
Yok, benim söyleyeceğim bir şey yok. Eğer ya- yayınlayacaksanız e, dinleyen vatandaşlar Sarı Öküz hikayesini bir dinlesin.
Gündeme dair konuşuyorduk abi. Tabii ki yani. Sarı vermeyecektik diyorsun. Teşekkür ederim abi. Merhaba. Sizin yorumlarınızı alalım. Gündeme dair halkın yorumlarını alıyoruz. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz. Önce beyefendiyle başlayalım.
Biz burada yaşamıyoruz. Eşim de Türk değil.
Ha, nerede yaşıyorsunuz efendim?
Evet. İngiltere'de yaşıyoruz.
Siz Türksünüz.
Türk'üm ben.
E, tatile mi geldiniz?
Tatile geldim.
Hoş geldiniz. Nasıl gördünüz Türkiye'yi efendim?
Hiç iyi görmedim.
Neden?
İngiltere buradan daha ucuz.
O derece diyorsun.
O derece, evet. O derece.
Ki Türkiye'deki pahalılığı neye bağlıyorsunuz? Şimdi Türkiye siz değil, bütün vatandaşlar şikayetçi.
Yani enflasyon, evet, enflasyon var ama bir de bir, birazcık da şey var sanki, hani böyle kullanılıyormuş gibi de bir şey var gibi ama doğru muyum yanlış mıyım bunun için yorum yapamam yani.
Tabii bu sizin gö- görüşünüz sonuçta.
Bir şey diyemem yani çünkü kimseyi suçlayamam kanıt olmadan ama e, tabii enflasyon gerçekten çok yüksek Türkiye'de.
Ne mutlaka.
Bir de Türk parasının değeri düşük olunca, birçok şeyde ithalat olunca aslında esnafa da bir şey diyemezsiniz yani.
Elbette. Tabii ki serbest.
Kiralar yükselmiş, her şey çok almış başını gidiyor yani.
What's the question I want
Question is economy of Turkey.
Oh.
Yeah.
Yanlış anlamayın. Şimdi burası Antalya. Gurbetçilerimiz tatile geliyorlar ve doğal olarak karşılaşıyoruz, konuşuyoruz. Şimdi sizin anlattığınız gerçeklikleri ben de biliyorum aslında. Hani İngiltere Türkiye'den neredeyse ucuz dediniz ya. Bugün cebimdeki telefondan ben girsem İngiltere'deki fiyatları görebiliyorum.
Evet.
Gerçekten de bunun kıyaslamasını yapabiliyoruz ama oradan gelen gurbetçilerle burada konuştuğumuz zaman bambaşka şeyler anlatıyorlar. Halinize şükredin, Avrupa Türkiye'den daha kötü.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Yani
O, o çok saçma sapan bir konuşma. Herkes kendi yaşadığı ülkede o ülkenin vergisini ödüyor. O ülkenin şartlarında yaşıyor. Ama halinize şükredin demek yanlış bir şey olur. Sonuçta hepimiz yaşadığımız yerin şartlarına uyum sağlıyoruz. O kadar. Biz, ben her iki tarafta da yaşıyorum diyebilirim. Kimse kimsenin haline şükretmesi için yorum yapamaz yani.
hayır.
Herkes şikayetini yapmakta özgür yani diyemezsin.
Yani şunu bile duyuyoruz. Duymuşsunuzdur. Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor. Bunu du- bunu bile duyuyoruz yani.
Bu saçmalık zaten. Bu gerçekten saçmalık. Yani e, nesini kıskanıyor? Nesini acaba? Yönetim şeklini mi? Ekonomisini mi?
Onu biz de bilmiyoruz.
Yoksa sosyal haklarını mı? Nesini kıskanıyor?
Genelde ekonomik anlamda söylüyorlar.
İngiltere'de ya da başka bir Avrupa ülkesinde kimse sokakta kalmaz. Kiranı ödeyemiyorsan devlet sana kiranı ödemene yardımcı olur. Bu yüzden vergi veriyorsun zaten. Evet, orada da vergiler ağır, hafif değil ama verginin karşılığını alıyorsun. Kimse de Türkiye'de kimseye şükredin halinize saygısızlığı yapamaz yani. Ben bunu diyebilirim.
Bir de şöyle bir durum var. Günün sonunda e, bizleri yönetenleri biz seçiyoruz. Hani netice itibariyle tartışılsa da bir demokrasiyle yönetiliyoruz. Sandığa gidiyoruz, seçimlerimizi yapıyoruz. Şimdi seçim sonuçlarına baktığımız zaman seçim sonuçları bize diyor ki biz halimizden memnunuz.
İşte o çok göreceli bir şey ama biliyorsunuz demokrasi aslında hem çok güzel hem de tehlikeli bir şey diye söylenir. Çünkü eğer demokrasinin bilincinde değilse halk, o demokrasi o zaman katliamı oluyor halkın. Diğer bilinçli insanların katliamı oluyor. O yüzden Bu farklı bir yorum ama çünkü sadece orada verilen oylar ekonomiyi değerlendirerek verilen bir oy değil. Orada zannediyorlar ki e, oy verdikleri kişi dindar, onlar da dinleri de dindar birini destekliyorlar ama böyle bir şey yok. Ülke dinle yönetilemez. Ülke sadece ekonomiyle ve e, adaletle ve endüstriyle yönetilir. Yani din senin vicdanındır kardeşim. Böyle bir partiye sadece dinin için oy veremezsin yani.
And also the, the fifty percent interest is not good for
Ha, ayrıca eşim şunu da söylüyor, yüzde elli faiz nakite hiç güzel bir şey değil bir ülkenin ekonomisi için.
not good for Turkish people.
Bunu öğrendik çünkü biz.
Enflasyon anlamında da dünyada en e, üst sıralardayız şu anda.
Evet, İngiltere buradan daha ucuz. Çünkü biz evimize elli poundluk ya da yüz poundluk alışveriş yaptığımız zaman evimizin neredeyse iki haftalık alışverişini yapmış oluyoruz. Ben burada yüz poundluk dersem dört bin liraya yapamam. Annemin evine alışveriş yaptım ben. Annemle beraber gittim. Hiçbir şey almadım beş bin, yani yüz pound. Ben onunla annemin de benim de burada yaşasam geçinebileceğimizi zannetmiyorum. Bu size çok net bir açıklama işte yani.
Biz şimdi harcarken Avrupa'dan daha fazla harcıyoruz ama kazanırken
Daha az kazanıyorsunuz. Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle. Yani sadece enflasyonla değil, kazançla da bir taraftan da şunu düşünüyorum. Eğer e, asgari ücreti de artırırlarsa fiyatlar daha da çok artacak. Bu, bu da çözüm değil. Bunun çözümü e, kesinlikle endüstriyi güçlendirmek, sanayiyi güçlendirmek, ithalatı durdurmak ve ithalatı en düşük seviyeye çekip kendi ülkemizde üretileni kullanmak. Başka bir şey yok yani. Ve Türk parasını değerlendirmek.
önce seçimlerle alakalı bir soru sordum. Bu sadece İngiltere özelinde söylemiyorum ama genel olarak Avrupa'daki seçim sonuçlarına baktığımız zaman da e, ilk sıralarda mevcut iktidara oy çıktığını görüyoruz. Bu-
Şimdi ben onun için bir yorum yapamam çünkü insanların kendi görüşleridir hani ama am bilemem ki ne amaçla.
Ben sebebini merak ediyorum.
Demin söylediğim gibi yani zannediyor ki gene evet milli duygular, çünkü çok güzel sömürülüyor milli duygular.
Dini ve milli duygular.
Ama Avrupa'da hiçbir ülkede, onların yaşadığı ülkede de, yani oy verenlerin de yaşadığı ülkede hiçbir şekilde hiç kimse milli duygularıyla oy vermez. Oradaki halk oturur ne vereceğine bakar. O partinin iktidara geldiğinde halka neler sunacağına bakar. Yani milli duygu başka bir şeydir yani. Bana ne sağlayacak? Vergiyi mi düşürecek? Ekstra vergi getirecek mi? Getirilmiş eski vergileri kaldıracak mı? Daha kolay bir güvenlik sağlayacak mı? Ona bakarlar yani. Burada da bakılması gereken o aslında.
Ben şunu merak ediyorum. İngiltere vatandaşı eşiniz bu şartlarda Türkiye'yi biliyor az çok herhalde.
Evet.
E, Türkiye'de yaşamak ister mi acaba? Merak ediyorum.
İstiyor, istiyor. Çok seviyor burayı.
Ekonomik şartlar da biliyor. Doğası güzel, eyvallah.
Evet, burayı, evet, burayı seviyor ve burada yaşamak istiyor. Ben de isterim.
What's you say, no?
Asking, do you want to live in here?
Oh, me.
You.
Oh, I like Antalya. Antalya <laughs> is more relaxed.
More relaxed than uh, uh, Istanbul.
İstanbul,
Yeah.
And
Ankara, İstanbul.
Yeah.
yeah, yeah, yeah. It's more relaxed Antalya.
Tam- Tamamen doğal güzellik, görünüş olarak.
Tatil için tabii ki yaşamıyoruz yani. Yaşadığımız zaman olay farklı olabilir ama yine de biz emekli olmuş olacağız. Biz buradaki gençler gibi olmayacağız. Yani biz bir gün burada yaşasak, Türkiye'de yaşasak emekliliğimizde yaşıyor olacağız. Bir emekli maaşımız olacak, bilmem neyimiz olacak. Yani biz ölçü olmamalıyız. Bizim gibiler ölçü olmamalı yani.
Çünkü bunu şunun için sordum. Gurbetçilerimiz Türkiye'ye dönmek istediklerini söylüyorlar. İşte döneceğiz Türkiye'ye, biz orada yapamıyoruz.
Düzenimiz bozulmasın.
E, kurulu düzenimiz var.
Hikaye. Hikaye. Ne kurulu düzenleri var? Nerede istiyorsan orada yaşarsın. E benim de burada kurulu düzenim vardı. Evlendim, oraya gittim. Öyle bir şey yok.
Dönmek gitmekten daha kolaydır herhalde.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle ki sıfırdan hayat kurdum yani. Hiç de zor değil. O tamamıyla hikaye. Gereksiz konuşmalar yapıyorlar. Ezbere.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Hani ben ama mikrofon uzatılsaydı şunları söylerdim dediğiniz aklınızda olan bir şeyler.
Yok. Hayır yok. Yok. Ama iyi oldu. İlk defa böyle konuştum.
Yeah.
Yayınlıyorum. Sizin eklemek istediği bir şey var mı acaba?
Yayınlayabilirsiniz. Do you want to add anything uh, this report?
Uh, no, that's it. Uh, that's what I said about the fifty percent.
Okay.
Nine.
Same.
That's okay.
Yeah.
Thank you very much.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi günler dilerim.
Sağ olun. Nerede yayınlanacak?
Kendine Muhabir YouTube.
Kendine Muhabir. YouTube.
YouTube'dan.
Okey, bakacağız.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Sağ olun.
Merhabalar abi, sizin de yorumlarınızı alalım. Gündeme dair halkın yorumlarını alıyorum. Nasıl gidişatı değerlendiriyor vatandaş? Soruyorum abi. Memnun muyuz gidişattan bir vatandaş olarak?
Yok.
Değilsiniz.
Siz memnunsanız onlar da.
Neden değilsiniz abi?
Zamlar aldı başını gidiyor. Mazot olmuş kırk sekiz kusur. Emekliye verdi üç kuruş. Onu da beş kuruş olarak alıyor.
Ama bir yandan memnun olanlar da var.
Var.
Aralıkta zam yapmadı ya. Ne güzel.
He.
Aralıkta yapmadı işte. bir nokta üç çıkardı.
Evet. He.
Akıllı adamlar. Akıllılar. Yani bunlar gerçekten tecrübeliler yani.
Tabii canım, o Erbakan'ın talebesi.
Çalıştık. Çalıştık sıra şimdiki emekli olacakların çalıştık sıra maaşta düşecek. Günü gelenlerin. Emekli olsa bir çeşit, olmasa bir çeşit. Şimdi bak iki bin yirmi beşte olanlar yüzde otuz kaybetti. Ama yirmi dördünde
Kazanan kaç lira aldı ya? Kazanan kaç lira aldı?
nasıl abi?
Kazanan kaç lira aldı?
Kazanan dedim. Yani böyle maaşı.
Ya ben emekliyim, kaç lira aldım?
Abi sen anlamadın ki ben dedim.
Ya, ya anlıyorum ben seni. Sen bana verdiği ben iki bin lira, o da enflasyon
iki bin lira para verdi. Ben otuz
Ya
farkı.
beş sene emek
Zam yok yani, zam yok.
bak iki bin yirmi dörtteki emekli olanların bir şansı vardı. Hesaplamadan dolayı, enflasyondan dolayı. Bak be onların maaşı yüzde otuz hesaplamadan dolayı bizikinden fazla olacaktı.
Ya ya arkadaşım, arkadaşım kendine geldi mi seksen lira yüz lira bir, bir dakikada Çalışma Bakanı'nın kucağında bir dosya.
Şimdi on beşe düştü onların maaşı.
Oradan oraya oradan oraya emekli şu, emekli kambur kaldıramadık, bilmem ne yapamadık.
Benim bak
Bu mu sistem, bu mu yani?
yalan yalan.
Sistem bu mu yani? Kendilerine geldi mi bir dakikada yasa çıkıyor. Sana geldi mi gezele babam gezele. Dosyayla geziyorlar oradan oraya oradan oraya dolaşıyorlar.
şimdi benim anlamadığım Yavuz
Buyurun.
Ya emekli ne yapacak?
Sultan Köprüsü'nün iki bin yirmi üçte
Emekli kirayı ödemez ya.
Uzatacağım.
bak hani hani hükümetimiz diyor ya, hani diyor ya para yok.
Mecliste, mecliste masayı kırıyorlar, sandalyeyi kırıyorlar, koltuk kırıyorlar, cihazları kırıyorlar.
Ödenek yok diyor ya. iki bin yirmi üçte Yavuz Sultan'ın e, teslim günü, devlete teslim günü geliyor. iki bin yirmi yediye kadar müteahhite kıyak geçiliyor. Niye geçiyorlar? Bizim paraya ihtiyacımız yok mu? Bu devletin paraya ihtiyacı yok mu? Şimdi bu Ulaştırma Bakanı mı sorumlu? yüzde doksan o sorumlu. Bu nasıl bir şey oluyor ya? Şimdi bak emeklisine çalışanına geldiğinde değil mi? Hükümetimiz ne diyor? Para yok diyor. Veremiyor parayı. Ama günü gelen zaten Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyordu Tayyip Erdoğan. Simit hesabı yapmaz oldu. Allah'a çok şükür. Ondan kurtulduk, simit hesabından. Kurtulduk yani.
Ya bugün çay simit hesabı da yapamazsınız bu arada yani.
Yapamaz ki.
Çay bir yerde elli lira, bir yerde yüz lira, bir yerde yirmi lira abi.
Yapamaz ki. Yok ben ben reisin yapmasını isterim. Özellikle onun yapmasını isterim. O simit çay yani emeklinin iki bin sekizde emekliyi koruyan yasayı reform adı altında kaldırdı. Yani asgari ücretin yüzde on üstünde para vermek zorundaydı bu devletimiz. iki bin sekizde bir reform yaptılar. Emekliyi alt üst ettiler usta. Emeklinin pilini bitirdiler iki bin sekizde reform adı altında. Ya sosyal adı üstünde sosyal sigortalar ya. Kılıçdaroğlu'nu çok eleştiriyor mesela. Batırdı batırdı diye. Ben de bir şey soracağım. Şimdi bu yapı işlet devletleri Sayıştay nasıl denetler? Bu yapı işlet devletleri. İhaleler nasıl denetleniyor? Var mı denetleyen? Atan kim? Denetleyen kim? Usta. Bu hakikaten biz yetkiyi reise biraz fazla vermişiz herhalde. Az öyle gözüküyor.
Şimdi o yasa iki bin sekizde çıktı diyorsunuz ya.
Ya şimdi şimdi Cumhuriyet önceki dönem olaydı. Günü gelip de yap işlet devredin. Günü gelip de mesela e, gelen köprüyü al sen bunu iki bin yirmi yediye kadar işlet diyemezlerdi. Çünkü deselerdi soruşturma başlatırlardı. Devleti zarara uğratayım diye değil mi? Derlerdi değil mi? Bizim paraya ihtiyacımız var. Artı bir de benim şunu e, kafam çok takılıyor. Ya biz Türk vatandaşıyız. Yabancılar bizden çok değerli ya. Vallahi bak. Öncülük yabancılarda. Dış yardım, altyapı ya, ya mesela yatırımlar yapılıyor. Mesela kamu yatırımları yapılıyor. E mesela Mansur Yavaş'ı ben takdir ediyorum. Adam seçimden önce ne dedi? Gördük. Ben dedi yatırım yapmadım. Zaten yeterince yatırım yapıldı dedi Mansur Yavaş. Ben dedi halka yatırım yapayım dedi. Bizim devletimiz de, bizim devletimiz değil, hükümetimiz, hükümetimiz de inadına müteahhitler mahcup olmasın diye, müteahhitler mahcup olmasın diye vatandaşını aç bırakıyor. Örnek vereyim vatandaşını, çalışanını, vatandaşını yatırıma şey diyor. Bir de bu ihaleleri açık usul yapsa da devletimiz zarara uğramazsa olmam. Niye kapalı usul oluyor mesela? Niye mesela Ahmet'e vereyim, Mehmet'e vereyim, başka müteahhitler de yararlansın.
Yok, olma, olmaz.
Onlar da insan. Neden? Onlar da yararlansın canım, öyle değil mi? Burada dört beş tane şirket yok herhalde değil mi? Bayağı var. Var değil mi? Bir ihaleye soksa, çarpıştırsa. Hiç görüyoruz mu? Eskiden duyuyorduk bunu. Bu başkanlığa geçmeden bu ihale süreci vardı. Şimdi hiç duymaz yani. O işler bitti. Yine yap işlet devretle. Mesela şehir hastanesi yapılıyor. E, dolar üzerinden garanti veriyor. Hayırdır ya? Hani Avrasya Tüneli yapılmış olsa maliyetin şu anda yapılan yatırımı e, şey kere geçik diyorlar. E, tamam geçsin.
Tabii zarar edecek hali yok ya müteahhidin. Ama belli bir zaman sonra günü gelenleri de devletimiz devralsın yani. Günü gelende. Hani müteahhide al sen çalıştır demesin yani. Öyle değil mi? Benim aklım ermiyor işte. Yani mesela Suriyelilere mesela örnek verin. Hakikaten kurtulamayacağız herhalde. Hala adamlar memleketlerine gidecekler. Daha yatırım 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 diyorlar. Evlerini yapacağız, yollarını yapacağız. Allah'a çok şükür. Valla biz de buralarda, şuralarda yatacağız herhalde.
Durum bu diyorsun.
Durum bu gari.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Ha, bir şey değil.
Sağ olun.
Ben otuz beş yıllık emekliyim. Devlet otuz beş yıl hizmet ettim. Ama aldığım aylık
on dört bin beş yüz.
heh, bu nasıl adalet, nasıl şey?
Ya adamın kabahati yok abi. Kabahat hep bizim gibi emeklinin, tamam mı?
Heh.
yirmi beş yıl, yirmi beş yıl bir adamı yalanların dinler, inanır gidersen olay ya bu. Adam haklı. Bütün kesi, kesmesini istiyorum emeklinin parasını, tamamını.
O kadar mı abi ya?
O kadar, o kadar tabii canım. Bu ne ya?
Şimdi bizim
Ya adam bak, Bolu'da yetmiş dokuz kişi ölüyor.
heh,
Ankara'da rozet takıyorlar. Bakan orada. Sorumlu kim? Bakan. Sorumlu arkadaş mı? Arkadaşı tutacaksın, gel bakalım. Bu sana sebebiyet vermişsin, gereken cezayı vereceksin. Avrupa'da ne oluyor? Adam en ufak yolsuzlukta ne yapıyor? İstifa ediyor. Utanıyor, istifa ediyor ya. Sen bir de ödül kazanıyorsun, bir üste daha atıyor ondan sonra.
bizimkinlerde
Böyle olmaz ya.
bizimkinlerde utanma yok.
Ben olayım emeklinin parasını tüm keserim. Vallahi bak. Emekli hak etti yani.
Korkuteli yeni yol yapılıyordu, yarım kaldı.
Çoktan hak etti.
Şimdi yeni başladılar. Ne zaman biter Allah bilir.
Pro- Birçok şey sayabiliyoruz problemler abi.
Ya havaalanı para adamlar e, istedikleri şey geçti, yine para ödüyor. Yine para ödüyor. Bu ne ya? Bu ne? Bunu bir belirli limit olur. Limit olur yani.
Bir şey diyemiyoruz.
Abi demek ki biz halimizden memnun muyuz? Şimdi sandığa gidiyoruz, oy veriyoruz.
Tamam işte bu kadar basit. Vatandaş daha beklemedi. Abi, vatandaş beklemedi işte. Biraz da Suriyeli var. Suriyelinin dokunulmazlığı var.
Heh. Ama seni sen bir şey oldu mu?
Bu ülkede maaşını alıyor. Şey anıyor, ondan sonra gözaltı. Tamam buyur buradan yürü cezaevi. Bu, bu kadar basit yani. Böyle hükümet olmaz da yürümez abi. Bu olmaz. Bu, bu yirmi beş yıl gitmesi lazım.
Değişmez.
Vatandaşa anlatamıyorum. Vatandaş hala uyuyan insanlarımız çok. Bak şurada emekli. Ben Konyalıyım. Böyle parklarda burnunu çekiyor affedersin emekli. Çay parası yok cebinde. Çay içecek de yok. Olsa içecek. Bugün bir on beş lira emekli parası alan adam bugün ev olmuş ev on beş liraya. E on beş lira ev kirası ya. Allah vicdan ya. Ya sen seksen lira yüz lira birden bir otomatikman bir el kaldırmayla zam yapıyorsun. Emekliye de geldi iki bin lira. Enflasyon farkı, kök maaş, baş maaş, kök maaş neymiş ya? Kök maaş neci? Ben emekli olmuşum. yirmi beş yıl ben para ödemişim. Bu devlete para ödemişim ya.
otuz beş yıl benden kesildi.
Hani? Karşılığı nerede?
Karşılığı yok.
Yok.
Şimdi şöyle bir durum var abi. Ben daim olarak buradayım. İnsanlarla, özellikle emeklilerle çok konuşuyorum. Şunu görüyorum. Dini ve milli duygularla hareket ediyorlar. Soğan ekmek yerim ama diyor oyu veririm yine de diyor. Yani
Ya ne dini abi ya? Din ya, ya, ya bak şimdi işi uzatmayalım da bütün tarikatlar gelmiş.
Ya ben
Bilmem işi olmuş cinsi. Bak şu bir narin olayını bir sürü. Ya adam orada işte öldüren adam orada. Ne ne şey yapmıyorsun adamı şey, şey yapıyorsun. Bak arkadan bakan geliyor oraya şey yapıyor. Bakan kim ya? Bu bütün tarikatlarda bilmem şeylerde o öğrenci o çocuk kız çocukları bilmem ne yıllardır devam ediyor bu ya. Bu ne ya? Ne dini ya? Onlar dine falan kurban olsun ya. Bırak.
teşekkür ederim abi. Amca sağ olasın. Eklemek istediğin bir şey var mıydı?
teşekkür ederim.
Teşekkür ederim amca, sağ olasın. Gündeme dair konuşuyorum kanka. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum. Konuşmak istersen mikrofon sende.
Abi sinek aslında millette para yok. Millet yani ülke batmış ama milletin haberi yok. Ben mesela yat limanından geliyorum, balıkçıyım. Ben kasasını orada alıyorum beş yüze, bak iyi dinle. Abi torba alıyorum, al, üç torba mesela torba alıyorum. Millete alış fiyatından veriyorum. Millette para yok abi. Millet artık öyle bir hale düşmüş ki ne. Millette cebinde para yok abi ya.
Bunun tam tersini söyleyenler de var. Hani kim fakir diye bana soranlar da var burada mesela.
Abi öyle bir şey yok ya millet. Bak ben buradan yat limanından e, kalkmışsın.
Cebimde olan param.
yüzüncü yıl var ya abi. yüzüncü yıldan.
Bak bunu iyi çek kızım. Cebimde olan param.
Tek paranız mı var?
Evet.
Bak görüyorsun abi milletin halini. Durumu, durumu görüyorsun abi sen, sen. Hani millette para yok abi, yok. Millette vallahi billahi millet artık var ya böyle bir şey yok abi ya.
Hak veriyorum ben sana.
Böyle ülke olmaz ya.
Niye bu duruma geldi peki ülke ekonomisi sence?
Suriye. Abi Suriyeliler geldi, Afganlar geldi. Bu hale oldu abi.
Daha da geliyorlar.
Suriyelilerden ev yok. Bak benim annem altı kardeşiz. Dedemin evinde kalıyor. Böyle bir şey var mı abi? Tablo bu. Dedemin evinde kalıyor. Dedem de iki kişi abi. Dedem de e, affedersin adam haklı, ben ev bulun diyor, sıkın diyor, bir şeyler diyor. Yani Suriyelilerden ev yok abi. on beş, on altıya, yirmiye kadar ev arıyorum, ev bulamıyorum. Yok yani Suriyelilerden ev bulamıyorum abi.
Sen öyle diyorsun. Benim oğlum var on beş bin liraya oturuyor kirada. Belediye aldı yirmi milyon para. İki tane çocuk okuyor üniversitede.
Asıl belediye yapıyor abi. Evet. Bak Suriyelilere beş bin lira. Devletimiz bize sahip çıkacağına, benim yaşım on altı e, abi. Ben buradan yürümüşüm Lara'ya balık satarak elimde yirmi kilo. E, doğru ekmek parası kazanmak için yapıyorum ben bunu. E, zabıtalarımızı da devletimiz de burada satamam diye kaldır diyor, git diyor. Benim yaşım on altı abi, ben okuyacağım, şey yapacağım mesela, bir şeyler yapacağım ki ne ben okuyacağım. Devletimiz zaten bize sahip çıkmıyor zaten. Biz kendi şeyimizi yapıyoruz yani kendi başımıza para kazanmak zorundayız.
Daha gençsin, on altı yaşındayım dedim. Şimdi nasıl görüyorsun geleceğini şöyle baktığın zaman?
Ben geleceğim sıfır abi. Ne yapabilirsin ki ne? Yaparsan kendin yaparsın çalışarak. Devletimiz bizim altımıza bir şey vermez ki ne? Yani bir maaş vermiyor, bir şey vermiyor. Suriyeliler altına motor, e, destek, her şey veriyor abi.
Var mı söylemek istediğin bir şey buradan yetkililere?
Yok abi, bu kadar kapatıyor.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Amca merhabalar. Yumurta mı satıyorsun amca sen?
Abi gün çıkar değil mi? Bir gün.